1 Ocak 10 Ocak günleri arasında doğanlar. Huzursuzluk ve kavgadan hoşlanmıyorsunuz. Sevdiklerinize düşkün, sabırlı ve çalışkansınız. Kimsenin bir şeyinde gözünüz yok ve kendiniz çalışıp kazanmak istersiniz. Başarılı olmayı, rahat ve güvende yaşamayı arzuluyorsunuz. Kibar, nazik ve dürüst davranıyorsunuz. Başarısızlığa tahammül edemezsiniz. Sevgiye önem veriyorsunuz ve takdir edilmekten hoşlanıyorsunuz. Yeniliklere açık, bulunduğu alanda kalmak isteyen, kimi zaman coşkulu, bazen karamsar olabilen fakat asla pes etmeyen, direnen bir yapınız var. 11 Ocak 19 Ocak günleri arasında doğanlar. Son derece akıllı, mantıklı, beceriklisiniz ve sözünüzde durursunuz. Eğitim hayatına önem veriyorsunuz ve öğrendiklerinizi kolay kolay unutmuyorsunuz. Aklını ve yaratıcı hünerlerini kolaylıkla hayata geçirebilen, neyin gerekli neyin gereksiz olduğunu iyi ayırt edebilen bir yapıdasınız. Aynı anda birden fazla konuda bilgi sahibi, gözlem gücü yüksek, gerektiğinde sert konuşabilen, iş hayatında başarıya mutlaka ulaşabilen bir kişiliksiniz. 20 Ocak 29 Ocak günleri arasında doğanlar. Açık sözlü, yenilikçi, toplum bilinci yüksek, arkadaşlık ilişkileri güçlüsünüz. Orijinal düşünebilen, tavırlarıyla ilgi uyandırabilen, buluşçu bir yapınız var. Gerektiğinde duygularınızı geri planda tutarak mantıklı hareket edersiniz. Zihinsel aktivite gücünüz yüksektir ve herkesten daha çabuk öğrenebilirsiniz. Uygulamaya dönük analizci, çağın ötesinde düşünebilen, zorluklar karşısında aklıyla kolayca çözüme ulaşan, sınırlamalardan hoşlanmayan bir kişiliksiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz.
Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.